Evet ve vadideyiz.
Bu Flash Wolves adına bir zafer. Bakalım Avoidless buradan çıkabilecek mi yoksa ilk kanı mı göreceğiz? Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Oraya yaklaşan Athena var şimdi. Athena orada hasar veriyor ama yeterli olmayacak. Zek 4 parçaya bölündü ve onu tek parça halinde öldürebilecekler mi? Hayır. <laughs> Oyun geldi Amazing J'den ama ne yaptı?
Ama yetmeyecek.
AmazingJ ne yaptı? Maple geldi.
Işınlanma geliyor.
Bakalım deneyecekler mi? Çok rahat bir biçimde aldılar ama çıkışları olacak mı? Ulti kullanıldı. Arka tarafı ışınlan da geldi. Öteki tarafı görmemiz lazım şu anda.
Ne kadar olabilir?
Road orada kendini feda ediyor ve Flash Wolves'a kendini sundu adeta. Öteki tarafta da Avoidless kaçamıyor. Ve burada Flash Wolves iki skor birden aldı. Sadece dağ ejderi için I May kendini feda etmiş oldu. Orada sıçrayla beraber <laughs> Jinjiao'yu üstüne göndermiyor MMD. MMD'den güzel oyun. Yalnız AmazingJ burada yakalanmış MMD'ye. MMD de Ekko'nun sınırlarını çok iyi bilen bir isim ultiden.
Kaçmış mıydı?
Aslında kaçmıştı ama kendini ölüme mi sürükledi? Hayır, Athena da geliyor buraya ve MMD zorlamasının cezasını çekiyor.
Güzel yemledi diyelim o zaman. Güzel yemledi diyelim.
Şimdi ulti geldi burada.
Arkadan gelen
Minyonlara kullanıyor ultisini ama Karsa minyonların önüne geçti. Ve bu kuleyi kurtarmak kolay olmayacak. SwordArt'a attı son mermiyi. Kuleyi aldılar ama ışınlan geliyor şimdi. Karsa yakaladılar. Karsa'ya güzel bir trajedi. Bakalım bu Karsa için trajedi olacak mı? Hala sıçrası var. MMD, pardon MMD dedim. AmazingJ orada Karsa yakalamak istedi. Avoidless bayağı uzun atladı oraya. Ama Maple ona geliyor. Avoidless'ın şu anda pasifi var. Avoidless oradan sıçrayla çıktı ve Karsa'yı yemlediler. Maple'ı yemlediler. Maple kızıl havuz yaptı ama yetmiyor.
Oo!
Deşenok Maple'ın kanlarını deşti orada. NL biraz zor pozisyonda kaldı. Şu an sıçrası da yok. Bakalım NL oradan çıkabilecek mi?
Zor.
Athena'nın ultisinin gelmesine çok az bir süre var. Hem SwordArt hem de NL'in yakalandığını görebiliriz burada. Şimdi ultisi geldi Athena'nın. Avoidless araya atlayıp yemledi. Ama bir anda bıraktılar onu çünkü arka ışınlan geldi MMD'den.
Ama arka ışından geliyor.
MMD buradan arıyla beraber kovalamaya devam edecek ve Avoidless'ı bırakmak zorunda kalıyor. I May. Flash Wolves zorlamaya devam ediyor ama MMD çok fazla hasar aldı.
İki takım da
Maple çok fazla hasar aldı. Maple canını doldurmak istiyor. Karsa yakaladı Avoidless. Karsa şimdi orada çok kötü pozisyonda kalıyor. Avoidless'ın ultisi hem MMD'yi hem de NL'i kötü pozisyona soktu. NL'i de katletmeyi başardılar.
yalnız.
I May bu savaşın galibi olacak gibi görünüyor. Maple elinden geleni yapıp Jinjiao'yu öldürmek istedi ama yeterli olmayacak son vuruşu. AmazingJ yaptı. I May 3 skor birden çıkarttı. Üstüne bir de baron alacaklar burada.
Ve iki taraf yine araya aldılar. Ejderi savaşmaya devam ediyorlar.
Amazing J ama üste dönmek zorunda kaldı. Üstten geri gelecek. Avoidless öteki taraftan aralarına atlayacak. Bunu beklemiyor olabilir Flash Wolves. Esin kullanıldı şimdi. İleri atlayacaklar mı? Avoidless çalmayı başardı.
Ne diyorsun?
Kaniversen I May gidiyor. Maple yakalandı.
<laughs>
I May bu maçı kazanacak. I I made değil, I did it. Ve burada <laughs> iki skor birden aldılar. Üçüncü skor da geliyor. Jinjiao. Jin'le harikalar yaratıyor. 3'te 3 yaptı. AmazingJ ile. Şimdi Jinjiao NL'i de kovalıyor. NL orada kırmızı güçlendirmeyi aldı ama hayatını kurtarabilecek mi?
Road orada <laughs> maçın en önemli anında müthiş bir işe imza atıyor.
Evet, kaçmayı başardı. Ve I May Dünya Şampiyonası'na galibiyetle başlamaya çok yakın. Ölüm sürelerine bakıyorum. 20 saniye SwordArt, 25 saniye Maple, 30 saniye Karsa. I May'i burada sadece MMD ve NL durdurmaya çalışacak. Bunu başarabilecekler mi? Arkadan gelen Jhin ultisi ama hemen onu durdurmak için MMD geldi. MMD kendini ölüme attı. Ama MMD'nin koruyucu meleği var. Güzel bir ulti. Ama geri doğacak. I May'in ne yapacağı çok önemli çünkü doğmak üzere Flash Wolves üyeleri hemen orada Gnar'ı katlettiler. İlk kuleyi aldılar, ikinci kuleyi alıyorlar, ikinci kuleyi de almayı başardılar. Şimdi Nexus'a odaklanıyorlar. Öteki tarafta NL Avoidless'ı öldürmeye çalışıyor ama yetmedi.
Ve bitirdiler.
Ve I May Çin'e ikinci galibiyetini getiriyor Dünya Şampiyonası'nda. Çin takımlarını o kadar eleştirdiler ama Çin bu yıl çok daha iyi hazırlandığını herkese gösterdi.